Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bed Wars buradan başlar. Ne konuşamadım ben bu girişe alışmam. Evet, bugün mister Nuri ile Bed Wars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bed Wars buradan başlar, yine konuşamadım. Bugün mister Nuri ile Bed Wars'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben niye konuşamıyorum? Anlamadım. Evet. Ortaya bir yol. Hop. Di, e, Em, Emre. Oğlum konuşamıyorum bugün ya. Şu Emre'leri alalım. on bir saniye var yeniden gelmesine. İşte onları da bekleyelim. dört Emre. Sonra Opsi'ye. İkisi düştü. Evet, düştü. Hı. Düştü ama şansına e, boşluğa düşmedi. Bu çocuklar böyle kaplamış. Oo, ben dört zümrütümü hiç kaybedemem. Siz kapışın. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Yeter ki dört zümrütümü kaybetmeyin. Hadi bakalım. Hop. Şu malzemeleri alalım. Klasik. Allah malzemeleri. Full blok. Evet. Şöyle bir kaplamaya çalışacağım. Çok kötü kaplamış. Evet. Hop. Atlayamadık. Şimdi kırmızı ortaya geliyor yine. Ona bir selamun aleyküm adım Azrail çektik. Oh, ama nasıl Azrail? <laughs> Azrail. Canım az, iki kişi dalamam.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kaç kaç, topuk topuk.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Topuk bizimkisi yardım et bana. <laughs>
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Bizimkisi. Bizim köylü. Bizim köylü geliyor.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Bizim köylü. Kaç can? Bir, on bir can mı o bir can? on bir galiba. <laughs> Yani kaçmanın tek yollarından birisi buydu. Şey ama o geliyor. Bizim hikaye ilerletmeye çalışıyor. Hadi tuttur. Tutturamadım. Tüh be. Evet. E, orada bir P V P dönüyor. İkisi vuramadı. Kardeşim öleceksek hep beraber öleceğiz. Niye?
Gitti mi?
Ну, скоро пойдем.
Tamam.
Тимур, я заканчиваю.
Tamam. Ee, ne oldu anlamadım. Gitmiş gibi. E, ben buradan ölürüm fall damage falan. Hadi bismillah. Kalbe bak yemin ederim ya. Onlar mı fall damage? Hadi bir çavar mıyız? Hadi. Hadi yoktu hiç. Hadi böyle bir vuracaktım. Eh, yemez. Çavda emrutları. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Oğlum bunlar nereye kayboluyor yemin ederim ya. Evet şöyle demir istedim de vermedi. Tüh. Direncilik de işe yaramıyor bugünlerde. Bizim çocuk üstten atlıyor. mister Nuri. Bu arada arkadaşlar Discord'da falan konuşmuyoruz. Haberiniz olsun. Vurdum. Öldüm. Aa ama ya. Ben de vurdum. Kılıçla vurdum diye mi hepsi onları? Ölmedim ya gerçekten. Üf. Seti mi vardı bilmiyorum ki. Seti varsa ölmemiş olabilir. Abi şu tutulmayı bir yapamadım ya. Çocuğa ne oldu bu sefer ya? Şimdi kırmızılara gideceğiz de kırmızıdan yolu tam bile değil. Nasıl gelmişler? Oradan oraya atlamış. Olamaz. Sen bir gelme. İstenmiyorsun burada, istenmiyorsun. Oğlum istenmiyorsun. Allah bizimkisi atladı lan. Oğlum dört kişinin arasında atladın. Hadi. Hazır dikkatleri dağılmışken. Allah senin belanı ver. Senin belanı verdi. Kaç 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 kaç. Kaçış operasyonu nasıl kırıldık? Bunlar da kırıldı, biz kırıldık ya. Kim bizi kırdı? Topuk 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 topuk. Hala arkamdan mı geliyor? Gelmiyordu mu? Kim bizi kırdı ya?
Allah belanızı vermesin, yok yok. Eee kim bizi kırdı kim? Ona ben eline vereceğim. <laughs> Ya oğlum kim kızı kırdı? Kızı kırdı. Kızı kırdı mı? Bizi kırdı ya. Hah, bırak bas Allah senin belanı vermeye. İkimizi de kırdılar yemin ederim ya. Kritik oynuyor. Olur. Yani bilmiyorum bu o üç zümrüt. Oğlum benim klasik kırma e, şeyim Invis Jump'tır abi. Ben niye seviyorum bu kadar Invis Jump'ı? Ya şöyle Invis Jump'ı. Görünmezlik zıplamayı. Böyle mi diyeyim yine Allah. Hop, aldım. Evet şöyle gap. Şuradakileri de alalım. yedi zümrüt. Aslında bir zırh olsak güzel. Ondan sonra gideceğim ben. Hop şöyle. Hoppala. Şimdi ortaya gideyim. İki tane zümrüt lazım çünkü. Ya bu mu bizi kırdı? Boşluğa düştü. Büyük ihtimalle intihar saldırısı yaptı. Ama yemez. Baba. Üç zümrüt. Evet bizim aslında Dia'dan falan da gelişmemiş lazım. Gelişmemiş. Aslında ee, sihirli süt alsam fena olmaz gibi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şimdi jump. Hop. Evet. Süt. Süt. Bir tane daha bombi. Üç bombi invis jump. Ve diğer zırhız. Ya bunları kırarsam ve kaçabilirsem muhteşem olur. Evet bunları ortaya yol yap. Şuradan şuraya gideriz. Bir daha toplayayım belki işimize yarar. Allah senin belanı gördü beni. Gördüler beni. Bakın şimdi. Dararararara. Al şunu. Al şunu. Ya ben bombayı atmayayım ya. Al şunu. Bakalım. Evet bir tanesi tuttu. <laughs> Yay. Bir tanesi tuttu. Şöyle bir şey yapayım.
Önce gel. Ne içtim be yemin ederim. Hop. Çocuğun orada olması sıkıntıydı. Bir de kaplamamışız. Tamam. Hadi bakalım. Bye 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 bye. Uf. Uh. Helal dedi bizimkisi. Güzel kırdık. iki ve bir. Hmm. Bir e, saldım. Bir de ok aldım. Böyle koyacağım. Nerede o? Bizim değil bir tanesi. Gaza geldim yemin ederim. sekiz saniye mi? Evet, Diazır olmamız büyük avantajımız ama çocuğun şartması falan vardı, o da var. Tamam. Sana golem bırakacağım ben. Gideceğim. Hı. Bunlar anca ortadan gidilir. Diğeri nerede acaba? Bir öldü. sekiz sekiz elmas. Böyle bir yama ya, yarım yama korursanız oluyor. Ortadan bizim base'e gideceğim. Ne olduğunu şaşıracak onu. Diğer zırhım o güzel bir şey.
Bir daha gitti. Tek kişi. O da orada. Woohoo! Peki. K K K yeah.
Arif deli oğlum bu.
Tek V S dört. Alırız babam. Alırız alırız. İşte bu. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.